Kanso iki ses işlemcisi çantamızı tanıyalım. Çantamızın içerisinde Kanso iki ses işlemcimiz ve tamamlayıcı aksesuarlarımızın bulunduğu beyaz karton kutu, ev tipi şarj cihazı, taşınabilir şarj cihazı, şarj adaptörü, taşıma çantası ve kullanım kılavuzları bulunmaktadır. Kanso iki ses işlemcimiz ve tamamlayıcı aksesuarlarımızın bulunduğu beyaz karton kutumuzu tanıyalım. Kutumuz iki raftan oluşmaktadır. Üst rafta güvenlik kordonları ve klipsleri, Kanso iki ses işlemcimiz, uzaktan kumandamız, temizleme bezi, fırçası ve mini tornavidamız bulunmaktadır. Üst rafı kaldıralım. Alt rafta uzaktan kumanda kullanım kılavuzu, cihaz kayıt formu ve hasta kimlik kartı, Cochlear ailesi üyelik formu, cilt kalınlığınıza uygun olarak belirlediğimiz mıknatıslarımız, mikrofon filtre kapakları, koruyucu pedler, soket kapakları bulunmaktadır. Cilt kalınlığınıza uygun olarak belirlediğimiz mıknatısımızı işlemcimizde bulunan mıknatıs yuvasına yerleştirebiliriz. Yuvanın çıkıntılarını mıknatıs kanallarına yerleştirin. Mıknatısı işlemciye taktıktan sonra yerine oturtana kadar saat yönünde çevirin. Bunun için mıknatıs takma çıkarma aparatını kullanabilirsiniz. Mıknatısımızı işlemcimize yerleştirdik. Kanso iki ses işlemcimiz kullanıma hazır. Mıknatısı değiştirmek için aynı işlemi yaparak mıknatısı saat yönünün tersine çevirin.
Güvenlik kordonunun misinasını işaret parmağınız ve baş parmağınız arasında sıkıştırın. Misinayı saç klipsinin altın renkli bağlantı deliğinden geçirin. Kordonun ucunu halkanın içerisinden geçirin ve kordonu sıkıca çekin. Güvenlik kordonu konnektörünü işlemcinin altında bulunan sokete yerleştirin. Oturana kadar bastırın. Kanso iki ses işlemcimiz kullanıma hazırdır. Ev tipi şarj cihazı kutumuzun içerisinde ev tipi şarj cihazımız ve U S B Type-C şarj kablomuz bulunmaktadır. Şarj cihazı işlemcinizi şarj eder, nemini alır. Adaptör fişe takılıyken konnektörün yanında bulunan yeşil ışık kutunun şarj aldığını göstermektedir. Şarj kutusunun kapağını açarak Kanso iki ses işlemcimizi içerisine yerleştiriyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Ses işlemcisi şarj olmaya başladığında yeşil ışık yanıp sönmektedir. Dolduğunda ise sabit bir şekilde yeşil ışık yanar. Şarjı bitmiş Kanso iki ses işlemcisinin tamamen şarj edilmesi yaklaşık dört buçuk saat sürmektedir. Taşınabilir şarj cihazını kullanmayı öğrenelim. Taşınabilir şarj cihazı kutusunda taşınabilir şarj cihazı, Type-C şarj kablosu, Kanso iki şarj kablosu bulunmaktadır. Taşınabilir şarj cihazının kendisini şarj etmek için şarj kablosunun Type-C kısmını şarj cihazına, U S B kısmını ise güç kaynağına takın. Filtreler kirli görünürse ya da ses kalitesi bozulursa değiştirmemiz gerekmektedir. Ses işlemcimizin üzerindeki mikrofon kapağını çıkarmak için tırnağınızı mikrofon kapağının altında bulunan kısma yerleştirin ve hafifçe yukarı doğru kaldırın. Açılan boşluktan tırnağınızı kapak ve işlemci arasında yarım tur döndürün. Kapağı çıkarın. Yeni kapağı üst kısımda bulunan kılavuzu dikkate alarak yerleştirin ve kapağın üzerine hafifçe bastırarak yerine oturtun.
Kanso iki ses işlemciniz yeni mikrofon filtresiyle kullanıma hazırdır. Ses işlemciniz açık konumdayken kumandanın arkasına yerleştirin. Parantez işaretleri kumandanın eşleştirmeye devam ettiğini gösterir. Eşleştirme tamamlandığında kumanda sol veya sağ işlemcinin başarıyla yerleştiğini gösterir. L işareti sol işlemci, R işareti sağ işlemciyi gösterir. Eşleştirme tamamlandığında kumanda L ile sol işlemcinin eşleştiğini, R ile sağ işlemcinin eşleştiğini gösterir. Programların arasında geçiş yapmak için aşağı ve yukarı tuşlarını kullanabilirsiniz. Ses seviyesini arttırmak için artı, azaltmak için eksi tuşuna basabilirsiniz. Ses işlemcinize daha önce eşleştirilmiş kablosuz aksesuarı aktif etmek için T butonuna üç saniye basılı tuttuktan sonra ekrana aksesuar simgesi gelecektir. Kullanım sonrası T butonuna bir kez daha basarak bağlantı pasif hale getirilebilir. Bu konumda aksesuar simgesi kaybolur. Kumandayı kapatmak için yandaki düğmeyi aşağı kaydırmamız gerekmektedir.